iki bin yirmi üçe tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki söz isteyeceğimiz parti lideri, parti ve parti lideri Büyük Turan Harekatı Partisi. Bu partinin amacı dünyadaki bütün Türk devletlerini bir araya getirmek. Dünyada aşağı yukarı üç yüz milyon Türk'ü bir araya getirip Türk birliğini, Türk'ün gücünü, kuvvetini, Türk'ün adaletini, her bir şeyini dünyaya sunmak istiyor. Varol Esen beyefendiden söz isteyeceğiz. Bu parti dünyada dil, din, ırk, insan ayrımı gözetmeden ben Türk olmak istiyorum, Türklerin arasına katılmak istiyorum diyen her insanı kucaklayacak, Türklerin dünyaya hakim olmalarını isteyen bir anlayış içerisindeki partiye tüm Türkler de davetlidir. Dünyadaki üç yüz milyon Türk'ü bir araya getirip Türk hakimiyetini dünyaya kabul ettirmek hedefinde olan bir parti. Yani kısacası Türk Birliği'nin kurulmasını hedefleyen bir parti. Biz onurumuzla yola çıktık, davamız bellidir diyorlar. Bizim hiçbir zaman ayakkabı kutularımız, gemiciklerimiz, malımız, mülkümüz, apartmanlarımız olmayacak. Evlerimizde, yatak odalarımızda para sayma makinalarımız olmayacak. Evimizin kasalarında milyon dolarlarımız olmayacak bizlerin. Atatürk'ün Musul, Kerkük, Batı Trakya hayalini gerçekleştirmek için varız. Mücadelemiz o yönde. Atatürk'ün hedefleri, Atatürk'ün koyduğu hedefleri ilke edinmişiz ve bu hedefe ilerleyeceğiz. Bütün Turan topraklarını tek çatı altında toplayıp Büyük Turan Birliği'ni kuracağız. Tüm Türk dünyasının hayali olan Kızıl Elma ülkesini kuracağız. Biz verdiğimiz sözü tutarız. Hedefindeyseniz
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyamayacaksınız ama ben yine de usul gereği size soruyorum.
bize söz verin. Yarın ileride Bu parti iktidara gelebileceğine inanıyorsanız Cumhur Reisliğine adaylığını koyabilecek misiniz? Sayın Varol Esen Başkanım, söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?